Efendim?
Ece Hanım geldi efendim. Sizinle görüşmek istiyor.
Toplantıda olduğumu, görüşemeyeceğimi söyle.
Toplantıdaymış efendim. Görüşemeyeceğini söyledi. Hanımefendi durun, bir dakika bakar mısınız?
Neden görüşmek istemiyorsun benimle Batu?
Çünkü senin ahlaksal nutuklarını dinlemek istemiyorum artık. İşim var, çalışıyorum.
Nutuk atmaya gelmedim.
Teşekkür etmeye geldin o zaman. Annemizi babamızı öldüren herif nihayet cezasını buldu. Artık içimiz rahat değil mi kardeşim?
Benim rahat değil.
Ne söyleyeceksen çabuk söyle. Nisa'yı psikiyatra götüreceğim. Buraya Nisa'yı sormaya gelmedin değil mi?
Aslında ben Eda için geldim.
İşte şimdi söyleyeceklerin ilginç olmaya başladı. Seni dinliyorum.
Eda'nın Harun'dan ayrılması için senden yardım istiyorum Batu.
Yeni mi aklın başına geldi? Sana çok iyi bir teklifte bulunmuştum hatırlarsan. Yazık. Fırsatı kaçırdın. Şimdi istesem de sana yardım edemem.
Neden?
Aras yüzünden. Kenan olduğumu biliyor. Eda'ya da sırılsıklam aşık. Ona zarar verirsem benim ipimi çeker. Üzgünüm. Şansına küseceksin kardeşim.
Buyurun.
Bu aralar patron evde çalışmaya bayağı alıştı. Biliyorsundur sen. Yanlış bir şey yapıp fırça yemeyelim. Keyfi nasıl?
Niye sordunuz?
Hiç. Birden beni apar topar çağırınca bir aksilik mi var dedim acaba.
Bildiğim kadarıyla yok.
Hı.
Burak Bey geldi.
Hayırdır patron? İşi asmaya başladım bu aralar.
Daha önce bu adamla iş yaptınız mı?
Hayır. Hayır yapmadık. Hiç de karşılaşmadık. Kimmiş peki?
Harun'un birlikte iş yaptığı kişi. Büyük olasılıkla ihale için parayı bu adamdan aldı. Yurt dışındaki bazı işlerde de birlikte çalışmışlar.
Yani?
Yani ismi bazı işlere karışmış. Karanlık işlere.
Vay. Harun Arslanlı'ya bak. Yıllar insanı nasıl da değiştiriyor. Hırs gözünü kör etmiş. Prensipler, kurallar bir yana atılmış. Kaybettiklerini geri alabilmek için yapamayacağı şey yok yani. Bundan o anlaşılıyor.
Biz de onun bu çabasına engel olacağız. En ufak bir açığını bile gözden kaçırmayacaksınız. Özellikle de sen. Her şeyi bırakıp Arslan'la taşımacılığın bize rakip olmasını engelleyeceksin.
Seve seve.
Dur! Harun'un yanında çalışmaya başladın demek.
Batu bırak kolumu.
Telefonlarıma cevap vermeyince benden kaçabileceğini mi sandın? Kurtuldum dedin öyle mi? Neden açmıyorsun telefonunu?
Konuşacak bir şey yok ki. Nisa ile olanlardan sonra olmaz artık.
Onu halledeceğim. Merak etme.
Hiçbir şey istemiyorum. Rahat bırak beni. Sen de Nisa da uzak durun benden. Daha fazla sorun istemiyorum hayatımda. Huzura ihtiyacım var. Yeterince yoruldum.
Harun kanatları altında mı bulacaksın huzuru ha? Çok mu güvenli orası? Hiç kimse bana engel olamaz, hiç. İstediğimi alırım ben.
Denedik olmadı işte.
Melda, in aşağı.
Ya bırak! Batu bırak kolumu!
İn dedim sana.
Batu bırak!
Melda gel buraya. Gel.
Hop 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 buraya gel alo.
Batu bırak! Bırak!
Oh! Gel.
Nereye götürüyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yürü.
Bırak! Bırakır mısın kolumu? Bırak!
Melda bin arabaya.
Ulan seni.
Nereye gidiyoruz? Batu nereye gidiyoruz? Bilmek istiyorum.
Ne o? Bana güvenmiyor musun artık?
Hemen geliyorum.
Para hazır mı? Birikmiş alacaklarımdan vazgeçtim. Atölyedeki payımı ver yeter.
Benim o kadar param yok Ferda. İşler de eskisi gibi değil. Bak, hepsi bu. Başka param yok.
Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bu kadar toparlayabildim.
Neyim ben? Fahişe mi? Fahişe miyim söylesene!
Ferda, yavaş, duyacaklar, rezil olacağız.
Duyarlarsa duysunlar! Hiçbir şey umurumda değil! Benim dünyam kararmış, hiçbir şey gözüm görmüyor.
Ferda, ne yapıyorsun Ferda? Yavaş!
Hakkım olanı istiyorum ben! Hakkım olanı istiyorum ben sadece!
Ferda! Bağırma! Ferda! Sus diyorum sana! Bağırıp yıkıp dökme etrafı. Bu altı ben tek başıma mı yedim? Olay çıkarmanın bir yararı yok. Ben yanarsam sen de yanarsın.
Rezil! Ben zaten yandım. Sen umurumda bile değilsin. Beni elde edene kadar bal damlıyordu ağzından. Şimdi ne oldu? Ne oldu ha? Sen kendi başına çorap ördün. Karına her şeyi anlatacağım. Kocan bebek bekliyor diyeceğim.